Verilmez alınır diyenleri, hak verilmez alınır diyen.
Yapmadım, ben hacı değilim, Arap gezmedim, kuvvetliyi tutup tutup zayıf ezmedim, namussuza boyun boyun eğdim ise yok. Soyup kaçıp doyanlara, insana kıyanlara, yuh nefsine uyanlara, yok yok, yok yok, ben böyleysem, yok yok, sen öyleysen, yok yok, yok.
Onlar için kutsal vatan içerisinde emek ne demek? Açlık sınırının altında emekli maaşları, milyonlarca emeklinin açlık sınırının altında emekli maaşlarıyla yaşaması demek. Milyonlarca işçinin asgari ücret, açlık sınırının altında asgari ücretle yaşamaya mahkum edilmesi demek. Milyonlarca işçinin bu ülkede ücretiyle, alın teriyle geçinen 30 milyonun %97'sinin yoksulluk sınırının altında ücretle yaşaması demek. Onlar için kutsal vatan emek sömürüsü demek, alın teri sömürüsü demek ve haksız, yolsuzluk, yoksulluk üzerine kurulmuş bir saray rejimi demek. Onları buradan bir kez daha sizlerle birlikte lanetliyorum. Değil, emekçiye bütçe. Onlar için toprak ne demek? Altıyla üstüyle uluslararası sermayeye, tekellere, madenlere peşkeş çekilecek, satılacak zenginlik demek. Onların kutsal vatanında yerlilik ve millilik anlayışında toprak, değerli madenlerimiz şimdi son dönemlerde daha çok dile getirilen değerli madenlerimiz altınıyla, boruyla, gümüşüyle bu ülkenin 7 bölgesi Artvin'den Denizli'ye, Edirne'den Hakkari'ye bütün coğrafyasını 21 kentinin %70'ini, 80'ini, 90'ını sömürge madenciliğine, sömürgecilere teslim etmek, satmak demek. Onun için onları buradan lanetliyoruz. Onlar için kutsal vatan, yerlilik, millilik bu ülkenin bütün kaynaklarını insanıyla, işçisiyle, köylüsüyle, üreticisiyle onlara köle gibi çalıştırmak üzere teslim etmek ve onun için kampanyalar yapmak demek.
Ben kısaca Türkiye'de sadece emek sömürüsünün olmadığını, aynı zamanda bu ülkenin, örneğin bu coğrafyanın yaklaşık %79'unu parsel parsel ruhsatladıkları, geleceğimizin, doğamızın, tarımımızın, aynı zamanda toprağımızın, suyumuzun kirletildiğini, bu ülkede yaşamın artık zorlaştığını ve her gün zehirlenerek ölen insanlar sayısının arttığını biliyoruz. Evet, bu ülkede bir maden şirketi bugün Burhaniye'nin suyundan daha fazla su kullanır hale gelmiş durumda ve bu ülke neredeyse kıtlıkla, susuzlukla karşı karşıya kalmış durumda. Ve o nedenle ayrım gözetmeksizin farklı siyasal görüşlerde olabiliriz ama hiç önemli değil. Bu ülkedeki suyumuz kirleniyor, toprağımız kirleniyor, yediğimiz her şeyden zehirlenmeyle karşı karşıya kalıyoruz. O nedenle hem emeğimize karşı, sömürüye karşı mücadele etmek, hem de bizim ülkemizin toprağının, suyunun kirlenmesine karşı, ekolojik saldırıya karşı kendimizi korumak zorundayız. Eğer koruyamazsak, inanın paranız da olsa, pulunuz da olsa, her şeyiniz de olsa bu ülkede yaşam hakkını elinizden alıyorlar. O nedenle biz şunu düşünüyoruz. DEM Parti olarak ekolojik, demokratik, kadın özgürlükçü demokratik cumhuriyeti kurmak bizim siyasal sorumluluğumuzdur ve bunu mutlaka kuracağız. Ama barış içinde kuracağız. O nedenle biz buradan şunu sesleniyoruz. Değerli elementler, enerjiler, madenler halk için değil, sermayenin çıkarı için yapılıyor ve onlara karşı, onların sermaye çıkarlarına karşı mücadele etmek bizim haklı, meşru görevimizdir. Hatta bugün anayasal görevlerimizin içerisinde bu da yazılmaktadır. O nedenle DEM Parti olarak ve diğer partilerle beraber, ekoloji hareketleriyle beraber bu mücadeleyi sürdürmek zorundayız. Ve son söz olarak şunu söyleyeyim. Ülkede bir asgari ücret tartışması yapılıyor. Bu asgari ücretle yaşanan başka ülkelerden farklı olarak ülkemizdeki insanlarımızın %50'si asgari ücretle yaşamaya çalışıyor. Açlık sınırı bırakın, yoksulluk sınırının neredeyse altında çalışıyor. Önümüzdeki günlerimizde yürütülen bütün mücadele, KESK'in, DİSK'in, tüm emekli mücadele, yürüttüğü mücadele bizim için çok kıymetlidir. Onlara da buradan selamlıyorum.
Adaletin ortadan kaldırılmasından, ekolojik yıkımlardan erkeklerle birlikte ama onlardan farklı da etkilenirler.
Dilovası'nda yaşamını yitiren kadın ve kız çocuğu işçiler gibi güvencesiz işlerde daha fazla çalışmak zorunda bırakılırlar. Neoliberal sistem sosyal devleti ortadan kaldırıp kadınların bakım yükünü arttırır. Yaşlıların, çocukların, engellilerin bakımını tümüyle kadınların işi haline getirir. Cinsiyetçi iş bölümünü doğallaştırır. Kız çocuklarının eğitim hakkından yararlanmasını zorlaştırır. Laiklik karşıtı uygulamalarla, muhafazakar politikalar aracılığıyla, ataerkilliğe yaslanarak kadınların gündelik yaşamını, bedenlerini, nasıl giyineceklerini, nasıl davranacaklarını kontrol etmeye çalışır. Bizler haklarımızdan vazgeçmiyoruz. Yargı paketleri içine sokulmaya çalışılan haklarımızı kısıtlayıcı yasal düzenlemelere karşı çıkmaya devam ediyoruz.